Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kurban bölümüne geldik. bin dokuz yüz seksen altıncı mesele. Kurban bayramında hayvan kurban etmek, yani kesmek hakkında birçok hadis-i şerif varid olmuştur. Şimdi onlardan bir kısmını zikrediyoruz. Birinci hadisimiz Hazreti Ayşe annemizden radıyallahu anh'a şöyle dediği rivayet edilmiş. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ademoğlu Nahir kurban bayramı, bayramının ilk gününde Allah Azze ve Celle kan dökmekten daha sevgili gelen hiçbir amel işlememiştir. Muhakkak kesilmiş olan o hayvanlar kıyamet gününde boynuzlarıyla, tırnaklarıyla ve kıllarıyla gelirler. Şüphesiz kesilen hayvanın kanı yere düşmezden evvel, düşmeden evvel Allah Azze ve Celle katında yüksek bir mevkiye düşmüş olur. Binaenaleyh bununla nefsiniz hoş olsun. İbn-i Mace hadisi. Zeyd bin Erkam radıyallahu anh'un rivayeti Allah Resulü ashab-ı kirama şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü. Resulullah Aleyhisselam ashabı Efendimiz'e şöyle dediler. Ey Allah'ın Resulü. Kesilen bu kurbanlar nedir? Efendimiz Aleyhisselam babanız İbrahim'in sünnetidir. Yine onlar ey Allah'ın Resulü onlarda bizim menfaatimiz olacak ne var dediklerinde Allah Resulü her bir kıl için bir hasene var. Onlar ey Allah'ın Resulü ya yünler için dediklerinde ise yünde bulunan her bir kıl için bir hasene vardır. Bu hadisi de İbn-i Mace rivayet ediyor. Kurban kesecek olan kişinin kesme esnasında şu duayı okuması sünnettir. İnni veccehtu vecihiye lillezî fatara semâvâti vel arda hanîfâ ve mâ ve mâ ana minel müşrikîn. İnne salâti ve nusuki ve mahyâye ve memâti lillahi rabbil âlemîne lâ şerîke leh ve bizâlike umirtu ve ana ve ana minel muslimin. Allahümme minke ve leke. Ben yüzümü bir muvahhid olarak gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'a yönelttim. Ben müşriklerden değilim. Şüphesiz ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Onun ortağı yoktur. Ben onunla emrolundum ve ben Müslümanlardanım. Allah'ım senden gel Allah'ım senden geldik ve senin içiniz. Allah'ım bu sendendir ve senin içindir. Sonra da Bismillahi Allahu Ekber'dir. Hayvanı kestikten sonra ise şu duayı okur. Allahümme tekabbelhu minni Eğer başkası namına kesiyorsa min fulanin der ve onun ismini söyler. Kema tekabbelte min habibike Muhammedin ve halilike İbrahim'e aleyhisselam aleyhissalatu vesselam. Allah'ım Habibin Muhammed Aleyhisselam ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam, dostun İbrahim Aleyhisselam'ın kurbanlarını kabul ettiğin gibi benim kurbanımı da kabul et. Fıtır sadakası fitre vacip olan kişiye kurban kesmek de vaciptir. Fıtır sadakası vücubuna dair hususlar daha evvel zikredilmiştir. Eğer kişinin maddi durumu, durumu genişse vefat etmiş olan yakınları namına, mesela anne ve babası namına kurban kesmesi, ayrıca Resulullah Aleyhisselam ve onun zevceleri radıyallahu anhunna namına da kurban kesmesi menduptur. Yolculukta olan kimseye kurban kesmek vacip değildir. Kurban kesmenin vakti nahir günü Zilhicce'nin onuncu günüdür. Fecrin tuluğundan, doğuşundan itibaren başlar ve Zilhicce'nin on ikinci bayramın üçüncü günü güneşin batımına kadar devam eder. Efdal olan nahir günü bayramın birinci günü kesmek, ondan sonra da on birinci günü kesmek, ondan sonra da on ikinci günü kesmektir. Şehir ve kasabada oturanların kurbanı bayram namazından evvel kesmeleri caiz değildir. Fakat badiye halkının yani göçebe gibi açık arazide oturanların nahir günü fecrin doğuşundan hemen sonra kurban kesmeleri caizdir. Eğer şehirde ikamet eden kimse kurbanını açık araziye gönderecek olsa onun fecrin doğuşundan sonra bayram namazından evvel kesilmesi caizdir. Zilhicce'nin on ikinci günü güneş batımına kadar kurban kesmek caizdir. Dolayısıyla on ikinci günü yani bayramın üçüncü günü güneş battığında artık kurban kesmek caiz olmaz. Nahir günü fecrin doğuşundan itibaren on ikinci günü güneşin batımına kadar kurban kesmek caizdir. Gerek gündüz kesilsin, gerek gece kesilsin fark etmez. Fakat efdal olan damarları kesme hususunda hata yapmamak için gündüz kesmektir. Tabi şu an elektrikler, ışıklar olduğu için artık gece de gündüz gibidir. Onun için kerahat damarların kesilmesine sıkıntı olacağı için de bu illet ortadan kalktığı için, ama bu illet tekrar oluşacak olsa yine kesmek efdaliyet gündüz olur. Eğer şahıs yolculukta olur da on ikinci günü güneşin batımından evvel mukim olmuş olursa veya fakir olur da zikredilen vakitten evvel zengin olmuş olursa kendisine kurban kesmek vacip olur. bin dokuz yüz doksan yedinci meselede kaldık. Rabbim hayat verse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.